Evet arkadaşlar, amatör bir testiyle devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuzda diyor ki olaylardan hangilerinin sırasında aktif taşıma gözlenir? Bir kere akciğerlerin alveollerden taşınması sırasında arkadaşlar solunum gazları her zaman difüzyonla taşındığı için karbondioksit ve e, oksijenin taşınmasında e, kesinlikle ve kesinlikle işte aktif taşıma görülmez. Sadece difüzyonla taşınma gerçekleşir. Böbrekteki distal tüpten sodyumun geri emilimi. Böbrekteki distal tüpten arkadaşlar geri emilim olayı zaten her zaman nedir? Bir yerden sonra enerji harcanmasıyla gerçekleşen bir olay olduğu için aktif taşımayla oluşabilir. Glomerulustaki sıvının Bowman kapsülüne geçmesi. Glomerulusta bulunan sıvının Bowman kapsülüne geçmesi olayını arkadaşlar biz ne diyoruz? Süzülme diyoruz ve süzülme esnasında enerji harcanmaz. Böbrek kanallarındaki suyun kılcal damarlara geçmesi. İsterse kanaldan kılcala geçsin, istersen kılcaldan kanala geçsin, hiç önemli değil. Suyun taşıması ozmozla gerçekleştiği için yine enerji harcanmayacaktır. Cevabımız yalnızca iki, yani A seçeneği olacaktır. Hemen ikinci soruma bakıyorum. Sağlıklı bir insanın dişisinde endometrium yani rahim iç duvarı kalınlığındaki değişim grafikte verilmiştir. Buna göre dişi bireyde hangi zaman aralığında progesteron salgısı en az seviyededir? Tabii ki de T bir zaman aralığında. Çünkü arkadaşlar dişi de endometrium kalınlaşması progesteron salgısının artmasıyla başlamaktadır. Cevabımız bu yüzden A seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bir insanda kan pH'ı azaldığı zaman durumlardan hangileri gözlenir? Kanın pH'ının bakın arkadaşlar azalması demek kanda bulunan asitlik miktarının artması anlamına gelmektedir. Dolaşım hızı yavaşlar. Bir kere dolaşım hızı arkadaşlar yavaşlamaz, aksine artacaktır. Bu bir. Soluk alışverişi hızlanır arkadaşlar. Evet, e, pH'ın azalması soluk alışverişini hızlandıracaktır. Böbreklerden süzülen bikarbonat iyonu miktarı da artacaktır. Çünkü asitlik artmasıyla bikarbonat arkadaşlar işte tekrar hidrojenle bikarbonat parçalanacağı için bu yüzden de cevabımız iki ve üç, yani D seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Dördüncü soruma bakıyorum hemen. Bir ekosistemde yaşayan tavşan popülasyonuna ait bireylerin sayısı giderek azaldığı gösterilmiştir. Şimdi bakın, popülasyonun azalmasının sebebi, popülasyon nedir? Bir bölgede yaşayan aynı tür canlılardır. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi bu popülasyonun taşıma kapasitesini arttırıcı yönde etki, etki yapmaz? Yani ben burada popülasyon sayısını ya da popülasyon miktarını arttırıcı işlemler yapmam lazım. Hemen bakıyorum.
Türün kullandığı besin miktarı arkadaşlar artması popülasyonu arttıracaktır. Avcı sayısının azalması popülasyonu arttıracaktır. Yaşam alanının genişletilmesi popülasyonu yine arttıracaktır. Ama hastalığın azal artması demek popülasyondaki bireylerin azalması demek. Popülasyondaki bireylerin azalması demek taşıma kapasitesinin azalması demek. Bu yüzden de cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci sorumla devam ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada bir alveol verilmiş, gazların girişi çıkışı vesaire bunların hepsi tek tek gösterilmiş. Burada bakın T ile gösterilen şey e, al yuvardır. Hemen öyle şunu yazalım. Hemen Z ile gösterilen şey arkadaşlar dokudur. Bunları bir yazalım. Y ile gösterilen şey karbondioksittir. X ile gösterilen şey ise oksijendir. Şimdi ha bu arada K ile gösterilen şey de alveoldür. Şimdi bakın diyor ki sorumuzda K alveol, Z kılcal damar, T al yuvarı göstermektedir. Doğru. Burada şunu kılcal damarda yazacağız hemen. K ve Z ile gösterilen yapılar tek sıralı epitel dokudur. Evet arkadaşlar, kılcal damarlarda bulunan epitel dokudur. Doğru. iki ile gösterilen bölgenin bağlı olduğu akciğer toplar damarıdır. Bakın çünkü buradan giriş yapıyor ve gördüğünüz gibi arkadaşlar giriş yapıp şuradan çıkışı gösterecektir. Giriş yapan akciğer toplar damarı, çıkış yapan büyük damar ise akciğer pardon akciğer atar damarı, çıkış yapan ise arkadaşlar toplar damardır. Yani bu da yine aynı şekilde doğru. E, kan basıncı birden ikiye doğru azalmaktadır. Evet, atardan kılcala doğru azalmaktadır. bir ile gösterilen bölgede karbaminohemoglobin miktarı azalır. Aksine arkadaşlar gelen taraf o taraf olduğu için fazla olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, altıncı sorumla devam ediyorum. Menstrual döngü sırasında gözlenen aşağıda verilen olaylardan hangisi menstrual döngünün farklı bir evresinde gerçekleşir? Folikülden östrojen hormonunun salgılanması. Folikülden östrojen hormonunun salgılanması sevgili arkadaşlar neyi sağlayacaktır? Tabii ki de burası F S H yani folikül evresidir. Hipofizden F S H salgılanması, bu da yine folikül evresidir. Progesteron etkinliğiyle kalınlığın artması arkadaşlar burası korpus luteum'da yoğun olarak çok olur. Oogenez yine F S H'ın etkisiyle olur. Ovaryumdan hormon yani östrojen salgılanması yine F S H'ın etkisiyle olacaktır. Cevabımız nedir arkadaşlar? D seç pardon C seçeneği, altıncı sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Yedinci sorumla devam ediyorum. Bakın Bowman kapsülü bir numaralı kısım, iki numaralı kısım proksimal tüp, üç numaralı kısım Henle kulpunun inen kolu, dört numaralı kısım Henle kulpunun çıkan kolu, beş numaralı kısım ise distal tüp olarak adlandırıyoruz.
Bir numaralı yapıda suyun geri emilimi vazopressin tarafından gerçekleşir. Tamamen arkadaşlar bir numaralı kısım nedir? Ee, burada geri emilim, yani Bowman kapsülünde geri emilim bulunmamaktadır. Bu yüzden yanlıştır. Vazopressin etkisiyle gerçekleşen yer distal tüp ve şurada bulunan idrar toplama kanalıdır. iki numaralı yapıda geri emilim gerçekleşir. iki numaralı yapıda arkadaşlar geri emilim, iki numaralı kısım bakacak olursak proksimal tüptür. Proksimal tüpte geri emilim zaten gerçekleşir. Cevabımız zaten B seçeneğidir. Evet arkadaşlar yedinci e, hem, hemen sorumuza pardon sekizinci sorumuza hemen bakıyoruz. Timsah avını yedikten sonra suyun üzerinde ağzını açar ve e, timsahın ağzını açmalarıyla beraber kuşlar kürdan görevi görüp dişlerini temizleyerek hem kendi karınlarını doyurmuş olurlar hem de timsahların. Yani burada hem kuş hem de timsah kazanmaktadır. Mutualist bir ilişki söz konusudur sevgili arkadaşlar. Dokuzuncu sorumla devam ediyorum hemen. Dokuzuncu sorumda diyor ki bakın emeçlerin uzandığı kısım ökse otu ve cin saçından bahsediyor burada arkadaşlar. Ökse otuna baktığımız zaman biz e, ökse otu arkadaşlar fotosentez e, yapabilen bir canlıdır ve bu yüzden de arkadaşlar ksileme yani inorganiği alabileceği yere bağlıdır. üç numaralı kısma bak, gaza bakacak olursak da e, fotosentez yapabildiği için karbondioksit ve oksijen olmalıdır. iki, bir ve ikiye bakacak olursak arkadaşlar bir ve iki de arkadaşlar e, zaten ksilem var. Ayrıca floem de olmalıdır. Baktığımızda cevabımız E seçeneği, pardon arkadaşlar B seçeneği olmalıdır. Şurada karbondioksit oksijen işaretlemişim. Sorry. onuncu sorumla devam ediyorum hemen. onuncu sorumda diyor ki aşağıda verilen bir nefronun bazı kısımları verilmiştir. X ve Y molekülleriyle ilgili olarak hangileri kesinlikle yorum yapılamaz? X molekülü glikozdur arkadaşlar. X molekülüyle alakalı glikoz mudur madde miktarına bakın. Proksimal tüpe geldiğinde işte miktarında bir azalma söz konusu. Evet. Y molekülü albumin proteinidir arkadaşlar. Bununla alakalı bir yorum yapamayız. İşte albumin proteini veya, veya değildir diye. üç amino asittir çünkü proksimal tüpte tamamı geri emilmiş gördüğünüz gibi. Y molekülünün geri emiliminde arkadaşlar A D H salgısı görev yapar. A D H salgısı bakın tamamen bir söz konusu e, emilim söz konusu olduğu için e, su emilimi olabileceği için cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece amatör bir testinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın.